iki bin beş yılında e, Özbaş adı altında firmamızı kurduk. Başlangıcımız kuru yemişli oldu. İleriki yıllarda e, Cebel Zeytin'in bayiliğini aldık. Tabii ileri, daha ki ileriki yıllarda Torku'nun da Hollanda bayiliğini almış olduk. E, bunun yanında kuru yemiş e, olarak Vefanis adında kendi markamızı oluşturduk. Yani kuru yemiş alanında eksiğimiz yok. E, Türkiye'den gelen ve burada kendimizin tamamlamasıyla kuru yemişte komple bir şey ortaya çıktı. Biz yani e, kaliteli ürün, e, iyi hizmet, e, fiyatta istikrar. Ya bunlar bizim için önemli şeyler. E, artı e, yani güvenilirlik noktasında yani hiçbir gayretten, e, çabadan taviz vermedik, vermeyeceğiz. Yani en önemli zenginlik güvenilirlik zaten.
Mehmet Ali Bey evli.
Yani neredeyse otuz altı otuz yedi senelik evliliğimiz var. Dört tane çocuğumuz var. Ee, üç tanesini verdik evlendi. Onlardan altı tane torunumuz var. Evet. Ee,
Sizin bir teşkilat hayatınız da oldu.
evet, ben seksen dokuzda, tabii biz Türkiye'de Milli Türk Talebe Birliği'nde gözümüzü açtık.
Ee,
Yani Milli Türk Talebe Birliği'nden beri teşkilatın içindeyiz. doksan iki yılında e, İskender Paşa'da göreve başladık. sekiz sene İskender Paşa Cemiyeti'nin sekreterliğini yaptım. Ee, İskender Paşa'da mevcut olan, şu anda kapanmış olan El Biruni yurdunu e, aslında kurucularından birisiyim. Hatta ilk başlangıcı bize ait.
Allah razı olsun.
Tabii e, şu anda maalesef sürdürülemedi, kapandı. Yani şu anda teşkilatla gönül bağımız sadece cemaat olarak. Yani bir herhangi bir vazifemiz yok. Ama gönül bağımız devam ediyor.
Evet.
Biz yani teşkilatın hizmetindeyiz. Korona tabii zor bir süreç. Yani bütün dünyada olduğu gibi Hollanda'da zor bir süreçten geçiyoruz. Ee, yani sektör olarak biz çok fazla etkilenmedik desek yeridir. Etkilenmemiz şöyle. Yani biz e, seçilmiş bir sektörüz sonuçta. E, mecbur e, hizmet vermemiz gerekiyor. O bizim bir zorluğumuz. E, tabii ürün tedarikinde son zamanlarda bir e, sıkıntı oldu gibi. Onu tabii bir herkes bir şokla karşılaştı. Yani her, her, herkes bir boşluğa düştü gibi oldu. Başta herkes tabii bu e, sokağa çıkma yasağı, işte evlerde e, izole edilme meselesinden dolayı herkes stok yapmaya kalktı. Bu da haliyle bir şey oluşturdu, ka- kaos oluşturdu. Tabii Hollanda bunu çabuk atlattı. E, çok fazla şey olmadı gibi. İlk iki hafta e, bir kaos oldu gibi. Tabii bu arada e, bizim ürünlerde de tabii biraz gecikme oldu. E, ilk önce bizim ürünler üç haftada bize teslim edilirken bu beş haftaya çıktı bu e, korona sürecinden dolayı. Bu arada bir boşlukta tabii bazen yoka düştüğümüz oldu.
E, tabii şimdi e, hizmet etmek zorundasın. Tabii haliyle başta arkadaşlar biraz tedirgin oldu. Ya hepimiz tedirgin olduk. Yani tedirgin olmayan olmadı. Ama sonuçta biz hizmet etmek zorundayız. Ya bu sektörün içindeysen hizmet edeceksin. O yüzden taviz vermeden e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani bir yerde insanlığa hizmet ediyoruz. Sonuçta insanların ihtiyacını karşılıyoruz.
Şu anda rahatlamış gibi hissediyor musunuz yoksa
Evet biraz e, tabii yani şimdi günlük zaten e, verileri de takip ediyoruz. Gitgide hani Hollanda'da bir düzelme var malum olduğu üzere. İnsan tabii bizim personel biz de biraz e, yani gitgide rahatlıyoruz. O baştaki tedirginlik de sanki dağılıyor gibi. Tabii e, öbür taraftan tabii
kişisel olarak nasıl geçiyor, nasıl yaşıyorsunuz? Eve hapsolmak, camiden ayrı uzak Ramazan geçirmek.
ya, ya o bir e, tabii en zor olan zaten o herhalde. Ya şu anda e, herkes yani kendi kendini tecrit etti. Herkes sanki yalnızlığa mahkum olduğu gibi bir şey. E, camiye gidiyorsun kimse yok. Yani evden çıkamıyorsun. Sonuçta ben e, mesela hafta içinde çalışıyorum. Hafta sonu ya çıkmamaya çalışıyorum. Mesela evden çıkmıyorum mesela. Yani öyle bir şey de var. İnsanlarda bir sanki zorunluluk gibi de oldu. Ya cemiyete gidiyorsun. Cemiyete tabii şartlardan da orada da kimse yok. Tabii Ramazan e, tabii zor bir süreç. Belki hani ya biraz daha sabrettikten sonra inşallah tekrar gene normal günlere döneceğimize ümit ediyoruz. Tabii yine de hani e, evde de insan dolu dolu Ramazan'ı geçirebiliyor isterse. Yani çok fazla bir sıkıntı yok. Sadece işte cemaatten ayrılmanın bir hüzünü var. Yoksa Ramazan'la alakalı elhamdülillah bir sıkıntımız yok. Ee, vebadan, bu bulaşıcı hastalıktan bütün ümmeti Muhammed'i, bütün insanlığı kurtarsın.
Ha.
Ee, Ramazan'a inşallah, Ramazan-ı Şerif inşallah Cenab-ı Allah'ın rızasına uygun bir şekilde geçirmeyi hepimize nasip etsin. Ee, yani en güzel şekilde bayramlara kavuşmayı Cenab-ı Allah hepimize nasip eylesin. Yani şimdiden bütün camianın bayramını tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. İleriki zamanlarda tekrar görüşmek üzere inşallah.